Merhabalar, Demetin Lezzetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ekler yapacağım. Şimdi yapımına geçiyorum. Başlamadan önce abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Düşüncelerinizi de yorum olarak atarsanız, fikirlerinizi, beğenilerinizi, onları da açığım. Şimdi yapımına başlıyorum. Burada 1,5 su bardağı kadar suyum var. Burada 125 gram kadar tereyağımız var. Bunları da böyle atıyorum. Sonra ocağıma götürüyorum. Ocağımızın altını açtım. Suyumuz kaynadıktan sonra zaten bu yağımız da iyice eriyecek. Yağımız eridi şimdi. Bir su bardağı kadar unumu döküyorum. Ekstra atıyorum. Bir su bardağı artı bir kaşık olacak. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, eklerimizin hamuru oldu şimdi. Kapatalım. 2 dakika kadar soğuması gerekiyor. Evet, şimdi hamurumuzu güzelce kıvamını elde ettik. Ilıttık birazcık da. Şimdi vanilyasını atıyorum bir paket. Güzelce karıştırıyorum. Bir tane yumurtamızı ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Yumurtaları tek tek koyacağız. Hepsini bir anda koymamamız gerekiyor. Güzelce yedirmemiz lazım. Ayrı bir kaba aldım. Mikserle çırpması daha kolay olacak yumurtayı. Şimdi ikinci yumurtamızı atıyorum. Tekrar yine karıştırıyorum. Üçüncü yumurtamızı da atıyorum. Tekrar yine çırpıyorum. Yumurtamızı da koydum. Son yumurtamızı iyice çırpıyorum. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde oldu. Şimdi ben bunu bir krema torbasına aktaracağım. Ondan sonra sıkmaya başlayacağız. Şimdi böyle sıkma işlemine geçtim. Elimizden böyle batırıp düzeltiyoruz. Yanımıza bir su koyalım ki kolay olsun batırdığımız. Şimdi fırınımıza atıyoruz. 180 derece olacak. 40 dakika kadar pişecek. Burada 4 su bardağı sütümüz var. Bir tane yumurtamız var. Şimdi yumurtayı güzelce çırptım içinde. Bir su bardağı toz şekerimiz var. 2 yemek kaşığı nişastamız var. Buğday ya da mısır fark etmez. 5 yemek kaşığı kadar da unumuz var. Evet, güzelce malzememizi karıştırdım. Şimdi ocağa götüreceğim. En son pastacı kremamız piştikten sonra pişecek. Ocaktan alacağız. Bir 10 dakika kadar soğuyacak. Sonra bir paket krem şantimizi dökerek çırpacağız zaten. Şimdi ocağımıza koydum. Kaynayana kadar karıştıracağız. Şimdi bir paket içine krem şantimizi ekliyorum ve çırpıcımızı çırpıyorum. Eklerimiz pişti. Şimdi çıkartıyoruz. Fırından çıkarttım. Bir 15 dakika kadar soğuması lazım. Sonra devam ederiz. Eklerimiz soğudu. Ben böyle hepsini teker teker aralarını açtım. Şimdi krema sıkacağım arasına. Evet, böyle güzelce bol kremalı yapıyorum. Evet, hepsini böyle güzelce bol kremalı yapalım. Kremamızı cezvemize koyduk. Şimdi bu güzelce eridi. İçine bir paket bitterle çikolatamızı da atıyoruz.
Eriyene kadar karıştıracağız. Evet, şimdi eklerlerimizi bitirdik. Böyle bandıracağız. Eklerlerimizi çikolatalarını sürdük. Yarım saat dolapta bekletmemiz lazım. Çikolatamızda da güzelce renk verdik. Benim biraz kalın olmasını istedim. Beyaz çikolata biraz kalın gözüküyor. Ben böyle tercih ettim. İsterseniz siz biraz daha ince uçlu sosluklar kullanabilirsiniz. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.